Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Donanım Haber nokta com olarak Tayvan'dan Computex iki bin on yedi fuarından bildirmeye devam ediyoruz. Şu an Cooler Master standındayım ve burada gerçekten çok çılgın bir kasa var. Cosmos C yedi yüz P adını taşıyan bu kasa belki de benim şimdiye kadar gördüğüm en çılgın ve tasarım olarak en güzel kasa olabilir. Çünkü kendisine has, daha önce görmediğimiz önemli bazı özellikleri var dostlar. Nereden başlayacağım da bilemiyorum çünkü çok fazla detay var konuşmamız gereken ama önce isterseniz tempered glass olarak ifade edilen yan şeffaf cam panelden bahsedeyim. Panel zaten komple boydan boya şeffaf ve içeriği görebiliyorsunuz ama asıl önemli konu şu: cam panel iki taraftan da kavisli yapıya sahip dostlar. Hem bu taraf hem de sağ taraf kavislendirilmiş ki bunu yüksek ısıda yapmanız gerekiyor ki üretim sürecini uzatan ve karmaşıklaştıran bir detay bu. Ve kasayı sağdan ve soldan çok daha iyi kavraması sağlanmış. Gerçekten ince düşünülmüş bir detay. İsterseniz kapatıp açarken de arka taraftaki menteşe sistemi çok daha rahat bir şekilde kullanım sağlayacak şekilde dizayn edilmiş dostlar. Bu açıdan bakıldığı zaman gerçekten güzel bir detay olduğunu söylemem gerekiyor. Aynı zamanda bu kasanın bir ilginç detayı daha söz konusu. Eğer arzu ederseniz az önce bahsettiğim bu pencereyi isterseniz sol taraftan sağ tarafa taşıyabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Çift taraftan kullanıma müsait bir kasa bu. Arzu ederseniz anakartı sol tarafa yaslayabiliyorsunuz. Arzu ederseniz anakartı sağ tarafa yaslayabiliyorsunuz. Bitti mi? Hayır, bitmedi. İsterseniz anakartı doksan derece döndürerek, şöyle göstereyim, gerçi döndürmeyeceğim ama anakartın arka kısmının yukarı bakmasını da sağlayabilirsiniz. Bazı kullanıcılar bundan daha fazla hoşlanıyorlar. Ee, bazı soğutucu tasarımlarında anakartın yukarı doğru bakması içerideki sıcak havanın tahliye edilmesi noktasında daha fazla verimlilik sağlayabiliyor. Çünkü takdir edersiniz ki ısınan hava yükseliyor ve yükselen havayı dışarı doğru tahliye ederken bu şekilde daha verimli bir kullanım vaat, e, elde edilebiliyor ama bu dediğim gibi, e, kullanıcıların sahip olduğu donanım ve isteklerle orantılı ama Cooler Master'ın burada vaat ettiği şey şu: modüler bir kasa yaptık, istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Kasanın başka ne özellikleri var derseniz eğer, yukarıda gördüğünüz otomobil tasarımından esinlenilen bu sol ve sağ kanat alüminyum arkadaşlar, plastik değil. Mukavemeti oldukça yüksek ve sadece tasarıma destekleyici bir unsur olarak düşünülmüyormuş. Aynı zamanda taşımak isterseniz de kasayı taşımanıza yardımcı olacak bir detay. Tabii şu an zaten görebiliyorsunuz. Bu kasa ışıklandırma sistemine sahip. Üstelik R G B dediğimiz R G B ışıklandırma sistemine sahip. Kasanın muhtelif yerlerinde ışıklandırma ledleri var ve bu sistemi birkaç farklı yöntemle kontrol edebiliyorsunuz. Eğer fiziksel olarak ışıklandırma sistemini kontrol etmek isterseniz burada bir kontrol düğmesi var. Demo, renkli ve motherboard olmak üzere üç farklı fonksiyona geçiş yapmanızı sağlıyor. Demo modunda ışıklar sürekli yanıyor arkadaşlar. Color modunda tercih ettiğiniz renk yanıyor. Anakart modunu alırsanız eğer anakartın yazılımı üzerinden kasanın sahip olduğu ışıklandırmayı kontrol edebiliyorsunuz. Ve bu sayede aslına bakılırsa kasanın sahip olduğu ışıklandırma içerideki diğer donanımlarla eşlenik olarak çalışabiliyor. Gerçekten son dönemde R G B ışıklandırma sistemine olan ilginin arttığını biliyorduk. Farklı donanımlarda klavyesi, faresi, fare altlığı, ekran kartı, anakartı ışıklandırmaya sahipti.
Soğutucu tarafında fanlar ışıklanmıştı. Kasada bir takım ışıklandırma sistemleri vardı ama Cooler Master olayı bir adım daha ileri götürmüş ve hem çok güzel bir şekilde ışıklandırma sistemini anakarta entegre etmeyi başarmış, hem de aynı zamanda farklı kullanım senaryoları için kullanıcılara geniş çaplı kontrol imkanı sağlayarak isterseniz anakart üzerinden kontrol edip sistem değiştirebiliyorsunuz. Bunlar gerçekten ince düşünülmüş detaylar. Aynı zamanda kasanın üzerinde fan kontrolcüsü var. Fanları iki farklı modda buradan kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz düşük hız modunda çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz de yüksek performans moduna yine buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. dört tane U S B üç nokta sıfır konnektörümüz var. Kulaklık ve mikrofon girişlerimiz de yine ön tarafa alınmış durumda. Ama aynı zamanda bir adet de U S B üç nokta bir arayüzünü kullanan tip C konnektörü de modern donanımlarla daha iyi uyum noktasında kasanın üst kısmına entegre edilmiş durumda. Yine takdir edersiniz ki güç butonu da üst kısımdaki yönetim bölümüne dahil edilmiş. Bu arada kasanın ön kısmını çıkarmak da çok kolay. İsterseniz ilk başta sadece ön koruyucu kaplamayı açabiliyorsunuz. Arzu ederseniz arkasından da yine fanların önündeki ızgaralı e, sistemi de e, çıkartabilmek mümkün. Bu arada şu an iki tane daha burada e, L E D şeridi görmekteyiz dostlar. Bunlar standart olarak gelmiyor. Bunları opsiyon olarak almanız gerekiyor ama Cooler Master aksesuar seviyesinde bunları da sağlayacak. Daha fazla ışıklandırma sistemi isterseniz eğer direkt bunları da ayrı bir şekilde satın alarak kasanıza takabiliyorsunuz. Biraz da arka kısmı göstereyim isterseniz. Burası kablo yönetimi için dizayn edilmiş durumda. Aynı zamanda bir kontrolcü görmektesiniz. Bu kontrolcü kasayla standart olarak geliyor ve ışıklandırma sisteminin kontrol edilmesini sağlıyor arkadaşlar. Yukarıda gördüğümüz ızgara sistemi yine alt tarafta da devam ediyor ve kasa genel olarak tasarım seviyesinde son derece agresif görünüyor arkadaşlar. İleri seviyede modüler bir tasarım olduğunu söylemiştim. Paneli alıp soldan sağa taşıyabiliyorsunuz. Anakartı sola ya da sağa takabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu an yakın çekimde görüyorsunuz. Kablo bağlı olduğu için çok fazla döndüremiyorum ama arka kısımdaki yapıyı da yine çıkartıp anakartı sola takmak isterseniz e, pencereyi çıkarıp sağ, sol tarafa taşıyabiliyorsunuz ya da soldan sağa yine alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şunu tekrar yerine takayım. Bu arada ilginç bir detay daha var. Onu da atlamadan geçmeyelim. Anakartın montajı için gerekli olan vidalar haricinde, yani anakartı kasaya oturtmamız gereken vidalar haricinde kasanın her tarafında gördüğünüz ya da göreceğiniz vidalar aynı boyda dostlar. Aynı vida. Dolayısıyla bir bölüm için farklı bir tornavida, bir bölüm için farklı bir tornavida aramanıza gerek yok. Tek bir tornavidayla kasanın sahip olduğu kendisine ait tüm vidaları çıkartabiliyorsunuz. Bu da yine montaj esnasında kullanım kolaylığı sağlayan kullanıcı dostu bir detay olarak düşünülebilir. Yine burada bir koruyucu kaplama, dur- kaplama durumu söz konusu. İsterseniz bunu çıkartabiliyorsunuz ama bence şu şekilde bile son derece güzel görünüyor arkadaşlar. Tabii ki sıvı soğutma kullanırsanız sıvı soğutma sisteminin zarar görmemesi adına bu koruyucu kalkanları da kullanabilirsiniz. Kasayla birlikte güç kaynağı gelmiyor ama bu seviyede kasalar zaten güç kaynaksız olarak genellikle sunuluyor. Çünkü yüksek performans tutkunlarının genellikle ilgi göstereceği kasalar olduğu için onlar farklı güç kaynağı tercihlerinde bulunabilir ya da halihazırda güç kaynaklarını da kullanmak isteyebilir. Tabii şu kısımda belki göstermekte fayda var arkadaşlar. İsterseniz yine üst kısımdaki havalandırma ızgarasını da çıkartabiliyorsunuz ve doğrudan doğruya radyatöre erişebiliyorsunuz. Bu da yine Özellikle sıvı soğutma kullanmak isteyenler açısından önemli bir detay. E, zaman zaman çıkarıp temizlemekte de fayda var zaten. Peki bu kasa ne zaman piyasaya girecek? Önemli konulardan birisi de bu. Ben burada Cooler Master yetkilileriyle konuştum dostlar. Cosmos C yedi yüz P muhtemelen Eylül-Ekim döneminde kullanıcılarla buluşmaya başlayacak. Fiyatı da öyle zannediyorum ki üç yüz üç yüz elli dolar civarında olacak. Yani ucuz bir kasa değil ama uzun lafın kısası başta söylediğimi tekrarlamam gerekirse eğer gerçekten son dönemde gördüğüm en güzel, en yakışıklı, en renkli, en ışıklı ve modülerlik konusunda kullanıcısına en fazla esnekliği sunayan, sunan kasa olmuş diyebilirim. Çok beğendim ben Cooler Master Cosmos C yedi yüz P'yi. Umarım piyasaya çıktıktan sonra Türkiye'ye gelir. Biz de böylesine güzel bir kasa içerisinde yüksek performansı, örneğin A M D Threadripper ya da Intel tarafında X iki yüz doksan dokuz tabanlı yeni nesil bir sistem toplar videosunu sizlerle paylaşabiliriz. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özdağ. Zaten konuşmamdan da heyecanımı anlamışsınızdır. Cosmos C yedi yüz P gerçekten çok güzel bir kasa olmuş. Computex iki bin on yediden videolarımız devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.